Sonra 56'da Kongo'da, Afrika'daki Kongo'da ateşle, kanamayla seyreden bir hastalık diye Kongo hastalığı diye tanımlanıyor. Sonra 69'da bakılıyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hem Kırım kanamalı ateşinin hem de Kongo hastalığının etkeni aynı. Bir RNA virüsü. O zaman buna Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı diyelim denmiş ve bu ad kalmış. Normalde literatürde bu vakaların ölüm oranı, yani 100 tane Kırım Kongo kanamalı ateşi vakası varsa bundan dolayı ölüm 30 tane oluyor. Yani %30. Ama bizim ülkemizde bu rakam %4-5 gibi. Bakın dünyadaki yaygınlığı 3 kıta, Güney Avrupa, Asya ülkeleri, Afrika ve tam ortasında biz varız. 50'den fazla ülkede bu hastalık görülüyor. Ama şöyle baktığımız zaman vakaların en çok toplandığı alan İç Karadeniz. Bakın Kelkit Vadisi'nde biz de Tunceli